Burada bir sürü alet var. Neler olduğuna yakından bakalım. Şimdi kırmızı bir kablo ve siyah bir kablomuz var. Ve ucunda bir çeşit klips görüyorsunuz. Bunlara timsah klipsi denir ve küçük bir lambanın iki ucuna takılırlar. Bunun için bir led de kullanabilirsiniz. Timsah klipslerini ledin iki bacağına takabilir ya da timsah klipsiniz yoksa ledin bacaklarının etrafına bir tel de sarabilirsiniz. Ayrıca yanımda küçük bir pil var. Bir pozitif ucu, bir de negatif ucu var. Şimdi kırmızı ve siyah kablonun diğer uçlarını bunlarla temas ettirelim. E ne olacağını hızlıca tahmin edebilir misiniz? Ampul yanacak mı yoksa yanmayacak mı? Bir bakalım. Evet, ampul yanıyor. Kırmızı ve siyah kablonun uçlarını pilin iki ucuna dokundurduğumda ampulün yandığını görebiliriz. Şimdi bu kablolardan birinin yalıtımını kaldırırsam şu ince bakır telleri görürüz. Yani ampulün yanması için bu çok ince bakır tel demetinin elektrik iletmesi gerekir, değil mi? İşte o zaman ampul yanabilir. Aksi takdirde ampul neden yansın ki? Evet, bu etkinlik bakır gibi metallerin elektriği iletebildiğini gösteriyor. Ve genellikle bakır tel demetinin etrafında bir yalıtım tabakası vardır. Şimdi farklı bir malzeme ele alalım. Çelik bir tel alalım. Çelik aslında kendi başına bir metal değildir. Bir alaşımdır. Yani birçok farklı metalden oluşur. Bakalım çelik tel kullandığımızda ampul yanıyor mu? Evet, yanıyor. Bu da gösteriyor ki alaşımlar bile elektriği iletebilir. Farklı metallerden oluşan maddeye alaşım denir. Ve metallerin bu elektrik iletme özelliği çok işe yarar. Etrafımızda gördüğümüz yüksek gerilim telleri, yani evlerimizde elektrik kullanmamızı sağlayan bu teller de bakırdan, hatta bazen alüminyumdan yapılmıştır. Ama sonuçta ana fikir metallerin elektriği iletebilmesidir.